Doritos paketimizi aldık. 121 gramlık paketimizi aldık. Evet, bakalım ne çıkacak. Hediye para isteyebiliriz. 3 TL'ye kadar. Ne çıkarsa 1 GB'a kadar da internet tercih edebiliriz. Boş yok. Mutlaka bir şey çıkacak. Kazandiriyo uygulamasına gireceğiz birazdan. Ayrıca Doritos'larda onlarca PlayStation kazanma şansımız da varmış. Evet. Bu paket 5.75 Getir'den almıştık sanıyorum. 5.75 1 GB internet çıkarsa zaten fazlasıyla alışverişimiz bedavaya gelmiş olacak. 1 GB internet. Ama günlük kullanıyoruz da 1 GB interneti de. Ama günlük bol bol kullanmış oluruz bu interneti. Açalım şimdi. Evet. Açtık paketimizi. Evet. Doritos'un acılı baharatlı kokusu gelmeye başladı. Kopardık bu şeridi. Evet, bu şerit de çıkacak. İçinde kart aramıştık daha önce. İçinde kart yok. Aşağısı kopup gelecek. Evet. Koptu. Şimdi buralarda bir yerde ışık da var. Acaba nerede? Evet. Şimdi Kazandirio uygulamasına geldik. Evet. Okut kazan. Okut kazan açtık. Flash'ı açtık. Flash'ı açtık. Arıyoruz. Bulabilirsek. Bulabilirsek. Evet. Evet. Kendin de yaz diyor. Evet. Şu anda denk geldi. Şu anda denk gelmişti. Kendimiz de elle de yazabiliriz. Okudu. Okudu. Evet. Okudu. Evet. Bakalım ne çıkacak.
Evet, dönüyor. Biraz gecikti ama internet hızıyla mı ilgili? Şifre okut kazan. Şifreni, evet. Evet, şunu okutmamız gerekiyordu. Burada okuttuk şifremizi. Halen işlem gerçekleşmedi. İnternet açık mı acaba? İnternet açık. Evet. Bilinmeyen bir hata oluştu. Tamam diyeceğiz. Tekrar okutacağız artık. Çünkü belliydi. Bir hata oluştu. Belliydi bir hata oluştu. Evet, gördü. Yazıları gördü. Karakterleri okudu. Aa, şimdi seçenekler geldi. Ne geldi? Kazandırıyor noktalarına geçerli hediye para mı istersiniz? Evet, çekiliş. PlayStation çekiliş mi istersiniz? İnternet mi istersiniz? Televizyon üyeliği mi istersiniz? TV artı ya da PlayStation için çekiliş diyor gene. Evet. Hediye para 3 TL'ye kadar ama biz gene internet isteyelim. Tıkladık internetimize. Günlük 500 MB. Biz bunu hemen kullanmayız. Cüzdan atarız. Lazım olduğu anda kullanırız. Ne diyor? Dikkat. İçin profil bilgilerini daha sonra. Evet, cüzdana attık hediyemizi. 500 MB'ı kaptık. 500 MB internette zaten 5 liraya gelir. Bu Doritos'ta ne yapmış oluruz? Şimdi de yemiş oluruz. Evet. Doritos gerçekten kazandırıyor. 500 MB internet kazandık. Bu videomuz da böylece sona ermiş oldu.